Bugünkü videoma hoş geldiniz.
Benim doğum günüm aslında 27.
Bugün Haktan'ın, yani Haktan Aga videoda kanalın sahibi Haktan.
Abi ben de varım.
Bugün 28 Ağustos 2024 9'a 50 geçe doğum günü kutlandı arkadaşlar. Bakın ortam böyle.
Abi ben de varım.
Ortam böyle ve en yakın arkadaşlarından biri ve benim de en yakın arkadaşlarımdan biri olan Mirza arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara ben bu videoyu gönderdiğimde yorumlara ne olursunuz arkadaşlar yorumlara herkes Haktan için iyi ki doğdunla bir iki kalp bırakabilirim arkadaşlar.
Halil Kan gel gel. Halil gel gel.
Bakın şu grup için
Halil bir de tüm aboneler Şeker gibi kanalda abone olabilir mi?
evet arkadaşlar en büyük sorumuz bu. Ve bakın gel Mirza, Mirza. Şu dörtlü için bakın gelin şu dörtlü için yoruma kalp bırakıp doğum günü kutlu olsun yazanlara hepsini kalp bırakacağım.
Aslında beşliyiz ama bir. Oldu ben mi?
Burada da iddiaya giriyorum. Hadi bakalım. Bakalım ne kadar yazacak.
Şeker gibi Şeker gibi kanala abone olanlar da.